Olay Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Direkli Mahallesi Süleymaniye Son Durağı Millet Bahçesi önünde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre halk otobüsü şoförü Mehmet Kaymaz'ın önü henüz kimliği belirlenemeyen iki kişi tarafından kesildi. Elinde bıçak bulunan bir şahıs şoför Kaymaz'ı saldırarak kolundan yaraladı. Diğer şahıs da cama vurmaya başladı. Saldırı sırasında direksiyon başında bulunan Kaymaz panik halinde gaza basarak olay yerinden uzaklaştı. Bir sıra aracıyla ilerleyen yaralı şoför güzergah üzerinde polis ekiplerini görünce hemen durdu. Durumun bildirilmesi üzerine bölgeye sağlık ekipleri sevk edildi. Ambulansla hastaneye kaldırılan Kaymaz'ın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Polis ekipleri saldırıyı gerçekleştiren şahısları yakalamak için geniş çaplı çalışma başlattı. Yaşanan saldırı anı ise aracın güvenlik kamerasına an be an yansıdı. Görüntülerde elinde bıçak bulunan saldırganın şoförü yaraladığı ve Kaymaz'ın büyük bir soğukkanlılıkla aracı hareket ettirerek uzaklaştığı görülüyor.